Sevgili takipçilerim, hepinize evimizden merhabalar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Akşam oldu. Bugün usta geldi, şurayı yaptı. Bakın şura çürümüştü. Şu balkonu kapatmadığımız zaman param yoktu, o zaman çalışmıyordum. Şu balkonumuz açıktı. Şu camlar yoktu. Oradan gelen soğuktan şurası çürümüştü sevgili takipçilerim. Şurası çürümüştü ve şuraya kadar çürütmüştü onu. Canım akrabam Mustafa geldi yaptı onun vernikleme işlemini de yapacak. Şimdi balkonu süpürüyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ablam gelirse videomun üstüne anlayın bir mucitlük yapacaktır. Şimdi devam edelim. Sevgili takipçilerim, çok az sürem kaldı. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen beni çok sonuna kadar videolarımı izlemeyi unutmayın. 7500 abonem var ama izlenmem 300, 400, 800. Hepinize yine de çok çok teşekkür ediyorum. Bu ilginç şehirlerde çekiyorum videolarımı. Zorluklarla, zarlıklarla başarıyorum. Siz de beni izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Şu televizyon sesini kısalım isterseniz. Evet, kısalım televizyonumuzun sesini. Evet sevgili takipçilerim, bakın şimdi göstereceğim size. Bakın, bakın şimdi. Burası ablamın çekyatı. Burası ablamın çekyatı. Uykusu geldim buraya yatar. Bu battaniye ona ait. Burası benim çekyatım. Çantalarım burada. Geldim mi çantamı buraya koyarım. Gözlüğüm buradadır. Bu da benim battaniyem. Burada uyurum. En çok sevdiğim yeri burası. Hayatımın şurada keyifle uyumak. Ablam burası. Benim buram. Böyle mucitli fucitli kız kardeş kız kardeş yaşıyoruz. Bakın döşememize çok güzel oldu değil mi sevgili takipçilerim? Balkonu süpürüyorum şimdi. Balkonu süpüreceğim. Peki ne yaptım? İnce zifliga, zifliga deriz biz bunlara. Bakın bunlar zifliga. Zifligaları buraya doldurdum. Çay suyu koyacağım buraya. Sobayı yakacağım bu akşam. Abime sordum bacayı kapattın mı diye, kapatmadım. Kapatmadım dedi. Bir tane abim var sevgili takipçilerim. Bacayı kapatmış bile olsa desem ona ki abiciğim ben sobayı yakacağım bu akşam. Öyle hevesliğim var. Vallahi bana bacayı açar. İnanın açar. Evet. Hı.
Allah razı olsun.
Çok güzel oldu değil mi abla?
Tabii, Allah razı olsun. Allah karşısına gelsin. Allah ömrüne bereket versin.
Benim canım gerçek dostumuz.
Kesinlikle gerçek.
En hem de nasıl. Hem de nasıl.
Seni seven çok olur, candan seven tane. Her zaman diyelim ben bunu. Gerçek. Evet, gerçek dost. Şeydi onların.
Evet.
Babalar da öyleydi bize karşı. Dedesi.
Oh.
Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Ablam şimdi diyecek ki bu Emine Esed delirdi. Ablam anlamadı sobayı yakacağım. Şimdi diyecek ki bu Emine Esed deli. Ama avara işlerle ne uğraşıyorsun Emine? Ama avara işlerle ne uğraşıyorsun? Ablacığım ben ne seversem öyle yaşayacağım ha bu dünyada. Çalışıyorum, çırpınıyorum. En güzel şekilde sevdiklerim, her şeyi sevdiğim şeyleri yaşayacağım. Ama evde hep benim dediğim olur. Çünkü ablam bana dayanır, ses etmez. Hep kafasını sallar bana. Hiçbir şey demez bana. Hep benim dediğim olur. Ben daha inatçı ve dayanılmazım. Volkan Konak'ın var diye bir şarkı. Çekilmez oldun, çekilmez. Ama ablam beni çekiyor. Evet, burayı güzel bir sileceğim. Ama silmeden sobayı yakalım, çay suyumuzu üstüne koyalım. Peki nasıl koyalım? Şöyle çevirelim videomuzu, kameramızı. Evet. Evet canım takipçilerim. Sundudan taşlar gibi eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosundan taşlar gibi. 126 lira su parası geldi. Hiç bizim sudan ıslatmadım ki, hep abimin suyundan ıslattım. Nereden geldi bu kadar para? Anlayamadım.
Dua et ki elektrik, milletin elektriğini köyden keseyler.
Niye?
Kaç kişinin elektriği parası ödemeyi daha bizim köyde kaç kişinin?
Ödeyemedi.
Niye ödemeyecek? Ödemeyle de ya şey fakirler, yeşil kartlılar. Güzüm şimdi isim saymayayım da.
Ama biz ödüyoruz onlardan.
Ya tamam işte, çoğu su paraları ödemiyor. Buna da şükret. Durum bizde ne?
Şimdi şunu açacağız çünkü bir kerecik yakacağız onu, daha yakmayacağız. Hemencecik su kaynamalı. Sobayı da güzel bir boşaltmıştım ama olsun. Olsun. Mahşeri dünyada. Hemencecik da bunu ne güzel silip şey yapmıştım. Yere sürdüğüm şeyi de sürdüm sobaya ama ne yapayım? Evet. Yanmasan da var ya bir daha yakmam seni ha, ona göre. Lütfen. Çok azıcık demleyeceğim ama. Demliyorum, hep yazık oluyor. Ablam içmiyor. Kimse yok, yalnızım. Tam bir kaşık çay da iyi bir çay. Çok güzel dem veriyor. Tam bir kaşık demleyeceğim. Çünkü uykumu almalıyım. Yarın çok iş yapacağım. Hı. Hop hop abla.
Burnumun bir tarafı sanki gitti galiba Emine. Bir şey yok ama öyle hissediyorum.
Oy.
Oh be, ne güzel oldu. Oh, ne güzel oldu.
Poverlerin eskiden şeyi, araba kamyonların arkaları ahşap idi. Böyle ha şimdiki gibi değil.
He.
Bizim arabanın arkasını ki babam kesecek Nuh'un gemisinin arkasını. Ha o şey. Dağda var ya bizim kürgen.
He.
Onu yapacaklar şey.
Kamyon, kamyon kamyon Kasasını.
Kamyonun arkasının kasasını. Dedi ona şey ki Hüseyin Aga diyor, Osman oğlum dedi, o çok zahmet çekeceksin orada dedi. Hemen abi atölyenin tam karşısı onların değil de az ilerisi poverlerin.
Evet, biliyorum.
Aşağı eski evin arkası onların.
He he. He, biliyorum, oraya ekiyorlar fasulye falan.
Öyle mi?
He he, gördüm. Hala ekiyorlar.
He, sol tarafta yolu.
He he.
Orada var kara ağaçlar ama kaç tane bilmiyorum. Koca kara ağaçlar. Kestiler onları, piştiler, hazırladılar.
He. Yaptı.
Babam yaptı kasayı.
Evet.
Babam dedi ha o şey sizindir.
Gülgen.
Kürgen sizindir. Ne zaman lazım olursa kese alacaksınız onu. Yok dedi, istemiyoruz. Yani işte onlar yosuntudan taşlar gibi.
Evet.
Ama Hüseyin Aga'nın da belki babaannesi bizim kızımız. Halası da babamın babaannesi. Yani oradan da var bağımız.
İşte ablamın maziyi anlattı. Onu hiçbir şey de unutmaz.
Eskiyi unutma.
Duydunuz. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler canım takipçilerim. Benim dışına basma.
Şimdi ben anterden size yerim.
Niye?
E ben ne bileyim ateşten. Ateş geldi bana.
Hoşçakalın ve dostça kalın.
Sen.